Wait, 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 smoke, wait.
Evet.
Cypher lurk.
Aynen bırak lurk at.
Okay.
Left flash wait. Left.
Nice man.
Under under.
Orospu çocuğu seni. Öldü.
Bro, he's dead.
Baba.
Defuse, bro.
Oh.
Bro, he's dead, he's dead. He's dead. Not here, just not alive, brother. Go defuse.
Defuse bro bro defuse.
Bro, he's dead. What are you doing? Duymuyor. Duymuyor. Oh!
Lan çözsene.
Duymuyor, duymuyor.
Really?
Bro.
What the fuck? Chamber.
Opfer, Alter.
Late this game.
Chamber ananı sikmeye geliyorum bekle.
Duymuyor abi, duymuyor. Aptal lan, yaşadığımız olaya bak. bir ve sıfır clutch veriyorduk abi. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Dur bunu klip almam lazım. Tabii yerden lan o. Uf. Yapmayın ya.
Ya oğlum.
Ekstra deneyeceğim, yapacak bir şey yok.
O da site'tan. Sanki.
Bilmiyorum. Careful side.
Careful was you kill chill chill.
Tamam, Tejo'nun bakışı iyi.
Ha tamam, o zaman ben bakmıyorum.
Tamam, Spike'lar mı? Aa, bıraktı bıraktı.
Not on, not on.
Sola gitti. Mal.
Backside, backside.
Önüne gelecek.
Good job.
Helal lan, çok iyisin.
I'm here guys, all good.
Sorry,
Yeah, I, I have mage pack, mage pack. Take it.
Oh, what the fuck, man? You dirty Turkish scammer. Give me kebab now.
Oo kanka sana
You put uh, you put fries in your kebab?
I make kebab for your mother, brother.
No, man, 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 what you say, man?
What did you say? What did you say?
Man, you can say this, man.
Mama.
Adam. Doğukan sol sol Doğukan sol.
Dur oğlum, kaçmaya çalışıyorum.
Bir tane daha var.
Upper one.
Oğlum soldaki göstermiyor bana ya. Lan üst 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 üst. Lan yetmiş sekiz değil mi ya?
Aa.
Benim saatlikler gitmiyor bugün kanka.
Benim bugün gitti. Yani ilk defa attım da zaten otuz canı vardı. Bir zahmet gitsin. Birim yukarıdaymış kanka. Ya atıyorum.
Net öldü. Hala yukarıda.
Kanka önüm var. Takip ediyorum.
Bana, bana can lazım.
Ya, veremem şu an.
Ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm.
Öldü. Gel gel gel. Eray.
Hayır ya, yalan
Lan ölmeyelim.
Üstte vandal var. Helal be. Kanka benim vuruşu gör, yediğim vuruşu görmen lazım. Adam nasıl vurdu beni biliyor musun?
Kanka azıcık geri gelsen sana can uzatacaktım ya.
Two there, two there, two, three.
Dead.
Yeah, both three, both three.
Tut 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 on you. Tutacak.
Dead.
Side. Nice, guys.
Nice, nice.
Öldü.
Flash attım. Ama böyle vuruş yapaman ya.
Okey, site clear. Site temizlerim bayağı da.
Uf, çok iyi. Orada.
Lan ace gitti lan. I believe you. Info da veremiyoruz ki buna. Ya. Ya kardeşim dört vurdum, yapma be. Flash reis. On my right.
Direkt
Left, sorry.
Onun elinde ne vardı?
Maybe we can try B.
Go. B.
One B, two A. B forty second.
Yeah.
That what?
Let's go, let's go, run.
Close right.
Kırsan oğlum.
Kanka dur.
Dur son canım vereyim de.
Hı.
Çöz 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 çöz.
Nice.
Lan reis ne yapıyorsun? Delirdin mi dayı? Three here, three here.
Ben piklemem. Kaç istersen.
<laughs> Oğlum ben neyim lan böyle?
Cypher.
Nice. Salak ne yapıyor?
Helal lan. G G.
Ben ilk defa oynamıyorum kardeşim Skye'ı, öyle hareket yapmayın.
Ha. Tek tek. Bravo.
Ha, kill.
Nice.
Dur killledim. Tu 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 tu. Raise can you out?
Nice. Go see.
Dön dön dön.
Direkt, direkt dön. Biri yakındı.
Kaçış için attım bunu.
Diğerini bilmiyorum. İyi yakın.
Ah lan. Sen ölmeyeydin keşke, güzel olurdu.
Dur dur, biri çaldı. <gasps> What the fuck?
Both of you.
Yakın oynayıp birini çalsaydım keşke.
Dur sessiz ol.
Evet.
Gördüm. Woohoo! I'm here guys, no problem.
Helal lan sana.
All good.
Nice.
Dead. Nice.
Evet.
Still right, I think.
Right.
Maybe flank, maybe flank, watch out.
Main'e
Woo! Gidiyorsun da biz daha gitmedik oraya kadar ama.
Oy.
Jenny, Jenny.
Top.
Jenny.
Woo! Nice. Don't die.
Play safe, please.
Last
Forty, my bad.
Fast, fast.
Nice. It's my bad really. Sorry.